Merhaba arkadaşlar, yeni bir kargo videoma hoş geldiniz. Bugün de iki tane küçük kargo söküm yapacağız. Kargolardan bir tanesinde Noble, Douglas Hat, Hoods Pink ve Purple Delight istemiş arkadaşımız. Şimdi bu Noble'lardan şöyle bakacağım. Çelik kaldı elimde ama eli kulağında köklenmek üzereler. Bunlar alt yapraklarını temizleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi şöyle şu kırmızı olanı vermek istiyorum. Şurada bir tane Hoods Pink var. Bunu sökeceğim. Şöyle bir tane Hoods Pink şöyle sökmüş oldum. Bir tane de e, Douglas Hat sökeceğim ama onu yukarıdan getirmek istiyorum. Evet, şu ileridekini almak istiyorum arkadaşlar. Şunu almak istiyorum. Son anda fark ettim, burada tezgahın altındaki bu saksı genelde benim çok geç aklıma geliyor. Şu an eğilmiş bir vaziyette söküyorum. Şöyle çok güzel. Ay, ışık da yok. Şöyle bakın, bir tane de yavrusu var dibinde. Bunu söktük. Evet, şöyle bir Purple Delight saksım var arkadaşlar. Purple Delight'lardan e, şunu göndereyim. Şu biraz daha iyi. Şunlar cluster. Şu da benim anaç e, kendime olan. Zaten satışta yok dedim. E, şöyle bir tane bundan kendisine ilave ediyorum. Bu şekilde böyle düzeltelim. Biliyorsunuz gerçekten çok zor büyüyen bir tür bu. Beni zorladı. Bundan bir türlü dolu dolu saksı yapamadım. Sadece verigatasını almıştım. Biliyorsunuz verigatalılar normalden çok daha iyi gidiyorlar. Bakın çok daha güzel büyüyorlar. Şu da yine Richards gibi, neydi bunun adını unuttum ondan ama güzel büyüyorlar yani, çok şükür iyiler. Şurada da iki tane lavelim kalmış. Bir tane lavelinin yapraklarını yolmam lazım. Elimde kalmadı. Şurada da e, şu tür de bayağı bir güzel büyüdü, gelişti. Salmon da büyüdü. Bakalım etrafından bebekleri gelecek mi? E, şunları çok seviyorum. Burada çok güzel renk katıyorlar gerçekten. Gözüm şenleniyor onları görünce. Şurada da bir tane anaç purple'ım kalmış. Bakın burada da varmış.
Evet. Bakın bu şey e, arkadaşlar Victor. Biliyorsunuz benim Victor e, Variegata oluyor. Eğer e, doğru güneşi, konumu bulursa, yakalarsa. E, yine e, anaç saksıda verigatalar başladı. Ben o dalı kesmiştim. Bakın bu taraf verigatalı albino olarak devam ediyor. Altları da yavru dolu. E, şu dalda mesela şu e, biraz e, normal gibi, yani normal eski hali, klasik hali. Bir tarafta albinolu devam ediyor. Evet, patatesleri ben içine koyuyorum. Bunlar çıkıyorlar. Kompost saksıların içleri. İyi ki de koymuşum. Gayet iyi gidiyor kompostlu. Şunları yine almam lazım. Şöyle şuralardan bayağı bir yayıldılar. Dekoratif duruyorlar. Evet bakın ee, buradan neydi, Funkim yanlardan yavru veriyor ya da çiçek sapı veriyor bilmiyorum ama o da bir anda güzel büyüdü, atak yaptı. En sonunda Marşenim de bir büyüme gösterdi. O da iyi. Şu da Albert. Albert'in e, yavruları altlardan niye yok bilmiyorum. <laughs> Altlardan bir yavru vermiyor. Bakın Cinderella da güzel büyümeye geçti. E, şu da Mebina. Mebina variegata, o da e, ben de biraz yavaş ilerliyor. Başka bir yerde daha vardı. Şurada da yine Mebina var. Variegatalı. E, böyle biraz yavaş ilerleyen türlerden. Şöyle biraz uzak alalım. Evet. Ya ben bunun etiketini kaybetmişim. Bu neydi ki ya? Aa, bu şey miydi ki? Hanaika'da değil de ismini unuttum. Unuttum. Evet. Bakmam lazım. Aldığım kişinin yazışmalarına bakacağım. Yoksa unutuyorum. Gerçi şu an sizinle böyle kontrol ederken söylüyorum ama sonradan ben de unutuyorum tekrar bakmaya ve her böyle gördüğümde de tüh diyorum, yine bakmadım. Yine unuttum diyorum. Böyle arkadaşlar. Ellerim e, toz toprak. E, aynı gün çekiyorum videoyu. Şuradan <laughs> bakın Lovely Rose nasıl pembelik göstermiş. Formu da çok güzel ama dip yaprakları çok var. Temizlenecek.
Harika bir gelişim oldu. Buradan yine Crispy Beauty'mden yapraklar almadım değil, aldım. Onlardan da yine yaprak aldım. Çünkü şöyle ilk defa büyük olarak görüyorum ve kıvrımları, renkleri harika, böyle buz mavisi, pembe, böyle bir verigatalık gibi gösteriyor, andırıyor. Ee, böyle Blue Waves altları bebek dolu. Bu e, yılan kaktüsüm de çok güzel e, büyümeye geçti. E, Raisin e, bayağı bir böyle yavru yaprak ala ala dolu dolu oldu. İşte güneşe hasretiz, mavi, mavi ne? E, yağmur, yağmur yağacak. Yağmur suyuyla da zaten sulama yapıyorum, biriktiriyorum ben yağmur suyunu. E, Noble Red'den şu an bir, iki ve şuradaki aranjmanım arkadaşlar. Bunu da yine yeni yaptım. Şöyle bir aranjman olarak buraya diktim. Yeni diktim. Bunlar da bir e, toparlansınlar. E, pıtırcıklar, şu e, trikolor falan hepsi gayet güzel olacak, dolduracak. Aa, bir de şurada varmış minnak bir tane Noble. Evet, bu da güzel. Bu da oldu artık, tuttu, büyüyor inşallah. Bakın buraya da bir tane marnier dikmişim. Şu da sanırım arkadaşlar Purple Pearl ve gövdeden bir sürü yapraklar geliyor. Yavrular geliyor ve yapraklar da bebişte. Şu da şu sarıncı, sarı turuncunun yavruları benim. Şöyle göstereyim, şu anaç var ya şurada, şu arkadaşlar, onun yavruları. Bu da çok güzel. Ee, dıştan bakmayı daha çok seviyorum. Böyle buradan bu şekilde görüyorum. Ee, dıştan e, göremediğim yerleri görüyorum. Maşallah hepsi de gayet iyiler, güzeller. Bakın full bebişleri. Bu da Blue Elf. Blue Elf de güzel renklenen bir türmüş. Bunun yapraklarını da attım ben ama hep böyle e, bekliyor. Yapraklarımı daha dikemedim. Bakın orada bir tane Hot Pink diktim. Altları da çok güzel olmadı böyle pıtırcıklarla. Çok güzel sürprizler bekliyor beni. Bu yapraklardaki bebekler falan bir büyüsün, büyümeye geçsinler. Hepsi de çelik aldıklarım. Hepsi yavruluyor. Ee, buraya girince ona bakıyorum, bunu bakıyorum. Baka baka böyle, aa o da güzel olmuş, bu da güzel olmuş derken. Şöyle şu da var. Evet, bu da kaldı. Bunu da yine böyle buraya koyayım. Bu da burada yine köklensin. Böyle kıpkırmızı oluyor. Ee, şunlar da Noble Red. Çelikleri aldım. Diplerden yine yavrularımız geliyor. Çok şükür.
Böyle bu da renklenecek. Bu da artık kendini kurtardı. Bundan yana da hiç e, endişem yok şükür. Bu da artık iyi. Bunlar hep e, Red Ruby'ler arkadaşlar. Red Ruby. Şu karşıdakinden. Şundan. Bunu da e, sökeceğim, dikeceğim diyordum ama e, dibinden yavrular patlattığını gördüm. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an onda kararsızım. Böyle yukarıdakileri de yine bir ara çekerim. Bakın pendensim tomurcukta. Onlar da açacaklar. Böyle buz çiçeğim de güzel büyüyor. Şu sarkan türlerim böyle. Hepsi de gayet güzel güzel büyüyorlar. Siz gördünüz, ben göremedim. Ben basamağa çıkıyorum, yukarı çıkıyorum görmek için. Bu da iyi. Bakın şu e, bir olmadı ya. Şu lavim böyle küçüldü gitti, anlamadım. Suyu da sevmiyor. Çiçek de yapıyor. Bu birazcık toparladı gibi. Bu niye böyle oldu bilmiyorum. Bakalım artık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu iki saksım Sieboldi'm gidecek. Bunları sökeceğim, güzelce kargolayacağım. Bir de bu iki kargo. Ee, bunları hazırlayacağım. Böyle e, işler devam ediyor. Sonra yapraklar var dikilecek. Onları yine seçeceğim. Birlikte dikeceğiz. Aeoniumlar güzel ilerliyorlar. E, şu tatlışı çok seviyordum. E, çok tatlı bir pembe rengi vardı. Ama e, şey kiviymiş. Kivi dendi. Bakalım kivi mi çıkacak. Şu da yine trikolor renkli e, kivi. Şu kim? Bu. Bunu da bakalım kim olacak? Bir pembe, bir yeşilli ama ben bu yeşil renklere bayıldım. Şunun rengine bayıldım. Bakın çok güzeller. Bakar mısınız Pink Witch'in güzelliğine? Efsaneler. Bunun arkasından bebekleri geliyor çok şükür. Buradan iki tane bebeğimiz geliyor. Medusam. Yaprağı da çok güzel, böyle parlak parlak. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.